Diyebilirsiniz.
Onu söyleriz canım. Zaten anlatırız. Ev güneş aldığı belli. Bundan anlamazsa da hiçbir şeyden anlamaz yani. Şimdi video çekimi yapıyorum da.
Tabii tabii abi, ben o işe karışmam.
Video çekimi eve girmiş gibi oluyor adamın. Devlet memuru, Erdem'de çalışan, öğretmen, yurtta çalışan gibi olanlar olursa.
Vallahi abicim sağlam olsun.
Heh, ben onları ayırırım. Emlakçı ne diyorsa o deliği zaten seni bulur, sen emlakçı değiştirirsin, kapatırsın. Ben çok eleme yaparım. Tipine, konuşmasına, her şeye bakarım.
Duşakabini yeni yapıyoruz. Orada kuvvet vardı, altı su geçiriyordu.
Hı.
Onu attık, orayı yeni yaptık. Dün yapıldı ta, evet.
O da iyi olmuş. Ev göstermiş zaten kendi.
Alt katını da alta kaçırıyormuş. O da değişti. Aynı bizimle beraber. O da attı kuvvetini.
Abi, evi bakımlı verirsek bakımlı da alırız. Ama bu şekilde veriyoruz. Boyasız al, boyasız da teslim edersin deriz.
Tabii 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 aynı.
Olay biter.
Nasıl aldı öyle bırakacak.